Evet, sanırım oldu. Arkadaşlar ses görüntü neyse hemen e, başlayayım. Bildirimler de gelsin en azından. İyi akşamlar. Hayırlı akşamlar herkese. Merhabalar. Dur, tü bismillah, Nur Ayşe Karakaya. Hocam deprem var mı? Bir hayırlı akşamlar herkese. Tamamdır. E, on iki Aralık iki bin yirmi dört akşamından herkese merhabalar. E, bu akşam elimden geldiği kadar net bir şekilde hem Çanakkale depremini hem sizden gelen bir soru var özellikle, e, hem de Marmara ile alakalı başlayacağım. Ondan sonra da e, elimdeki diğer bölgelerle alakalı, işte Ege'siydi, işte deprem bölgesiydi. Elimden geldiği kadar e, sizlerle bilgi paylaşımı yapacağım arkadaşlar. Öncelikle Çanakkale depremiyle başlayalım. Ee, öyle yapalım. Sahne ikiyi alayım buradan. Bugünkü depremi göstermem lazım size. Heh, tam yansıma tamam. Evet, bununla başlayalım. Ee, nettir umarım her şey. Arkadaşlar e, daha önce de belirtmiştim. Şu e, plaj topu dediğimiz toplar var. E, jeofizikte ya da jeolojide adını ne koyarsanız koyun ama jeofizikçiler özellikle yapıyor. E, bugünkü depremin epicenter yani odak noktası, merkez noktası tam burası. Bu G F S Alman Koyeri dediği e, bizim koca e, Kandilli Rasathanesi. E, diğerleri de AFAD'ın ve diğer çözümleme yapan e, veri e, istasyonunun çözümlemeleri bunlar. E, şimdi AFAD ve e, en azından Kandilli'ye bakarsak e, depremin derinliği bir tanesi de yirmi altı kilometre, bir tanesi de sekiz kilometre. E, takribi olarak sekiz on kilometre arası e, bir değer çıkıyor. Bu e, plaj toplarını beach volley dediğimiz bunları e, e, beach ball dediğimiz, özür, özür dilerim. E, Bu topların daha önce anlatmıştım. Siyah e, kısımları baskı yapan kısım, beyaz kısımları da o hani deprem olduğu an işte en çok hisseden yerler var ya, şiddet dağılımının olduğu yerler. En azından görün, bilin. E, daha doğrusu karşılaştığınız aklınızda olur. E, yani doğru yan atımlı bir fay olarak gözüküyor. Kuzey Anadolu fayı ile alakalı bir e, oluşum olarak gözüküyor. Hani e, Balıkesir neden hissetti, işte Çanakkale'de neden hissetti, buralar neden hissetti? Az çok depremin olduğu yere şu topu koyun arkadaşlar. Beyaz kısım şöyle ve şöyle e, en azından e, şiddet dağılımı olduğu için e, baskıda kuzey ve güney yönlü olduğu için özellikle kuzey batı, güneydoğu gibi oluyor ama e, pardon kuzeydoğu, güneybatı en azından üç aşağı beş yukarı e, bununla beraber başlayalım. Ondan sonra sıcağı sıcağına bir şey söyleyeceğim size. E, Naci Görür, Naci Hoca bu deprem hakkında e, bir şey demiş, e, bir şeyler demiş yine. E, kendince açıklama yapmış. Saygım var. E, bugün size deprem olduğunda sıcağı sıcağına anlatmıştım. yirmi dört Mayıs iki bin on dört tarihinde Ege Denizi Gökçe, e, Gökçeada açıklarında yerel saatte on iki yirmi beşte altı nokta dokuz büyüklüğünde bir deprem olmuştu. Ki bunu orada bölgedeki herkes biliyor. Onu da birazdan göstereceğim. E, bir de değerli dostlar, e, bugünkü e, deprem öncesi e, arkadaşlar şöyle göstereyim ben size şuradan. Özür dilerim. E, iki bin yirmi üçün Mayıs ayında yine Saros Körfezi'nde dört nokta dört büyüklüğünde bir deprem oldu. E, bugünkü depremle karşılaştıracağım ben bunu. En azından anlamanız akabinde. E, bu Marmara içinden gelen, Saros Körfezi'nden geçen e, Kuzey Anadolu fayının parçaları buradan uzuyor. Bu Semadirek Adası'ndan ta şu Selanik dediğimiz bölgeye kadar uzayan e, ama çizim buraya kadar olan e, kısım. Ben şunu bir daha şuraya odaklayayım. En azından anlamanız açısından e, herkes anlasın diye göstereceğim. Şimdi bu bugünkü deprem arkadaşlar. Bu da e, iki bin yirmi üç Mayıs'ındaki dört nokta dörtlük deprem. E, az çok hani yakın yerlerde olmuş. E, değerli dostlar, bu da iki bin on dört Mayıs'ındaki o altı nokta dokuzluk, şu ikilik, üçlükleri silelim, dörtlükleri silelim. altı nokta dokuzluk o deprem altı nokta sekiz vermiş burası. E, bu da peşinden gelen beş nokta birlik deprem. Şurada da yine beş büyüklüğünde bir deprem var. Şimdi bunu buraya aldığımızda aynı şeye koyduğumuzda hani en azından takribi olarak size göstereyim ben buradaki durumu. Ee, şöyle şuradan almıştık yanılmıyorsam. Buraya dörtlük depremleri de koyarsak bakın neler oluyor. İyi bakın.
Yani aynı hat üzerinde normal olağan bir deprem. Şimdi e, o zamanlarda hani arşivler yalan söylemez diyorlar, diyoruz ya hep beraber. Benim dediğim, ettiğim her şey belli. E, şimdi Naci hocamız dört Mayıs iki bin yirmi üç günü saat on üç on ikide Milliyet Gazetesi'nde bir hani demeç yayınlanmış. Yine o gün bir tweet atmış Naci Hoca. E, o gün demiş ki aynı yerdeki deprem için Saros Körfezi'nde N A F üzerinde, burada e, biraz İngilizceye değinmiş. N A F, Northern Anatolian Fault, yani Kuzey Anadolu fayı üzerinde dört nokta dört deprem oldu. Bu bölge Orta Marmara Çukuru'na kadar muhtemelen bin dokuz yüz on iki Şarköy depreminde kırılmıştı sevgiyle. Yani o gün demiş ki bu, bu deprem şurayı anlatıyor Naci Hoca. Yani şu, de, şu fay bin dokuz yüz on ikide ortaya kadar kırılmıştı diyor. Hani herhangi bir şey yok. Ee, ama bugün bu deprem sonrası yine attığı bir tweet var. Ee, şöyle bir şey. Yine aynı depremi koymuş. Saros Körfezi Çanakkale Eceabat'ta dört nokta dört deprem oldu. Deprem Kuzey Anadolu fay zonu içerisinde. Bu deprem fayın Marmara'da kırılması beklenen kesimini öyle veya böyle az çok etkileyecektir sevgiyle. Ee, uçuk bir söylem. Ya tamam, her deprem sonrası e, ben kendisine çok saygı duyuyorum. Tabii ki diyebilir. Çünkü e, bizim insanımız biraz korkutmayla, korkutmadan olmuyor. Ee, öyle söyleyeyim. Allah var. Bazen bana diyorlar niye öyle söylüyorsun? İşte Naci Hoca öyle demesi zaten kimse etmeyecek, eylemeyecek ee, diye. Şu yayın dondu mu bilmiyorum <laughs> ama e, en azından öyle söyleyeyim. Neyse, benim kamera donmuş gibi duruyor. Şuradan göstereyim arkadaşlar, yine ben. Şuradan yapalım. Sahne ikiden devam edelim. Boş verin beni. Ee, bununla alakalı diyeceklerim şu ki e, Marmara'da yaptığım, en azından şuradan e, çıkaralım. Marmara üzerinde yaptığım hani e, özellikle Gemlik kısmı, Mudanya kısmı, işte nereye gittik? Mustafa Kemal Paşa'ya gittik. Gemlik, Mudanya tarafı. Ondan sonra Biga'ya gittik. Ondan sonra Çanakkale merkeze kadar gittik. E, yalan yok. Orada bir ablamızı ziyaret ettik. E, kendisine sevgiler, selamlar olsun. Uzun süreden beri tanıdığım Çanakkale'de oturan Hülya ablamız. E, ona ziyaret ettik. Geri geldik. Yani üç aşağı beş yukarı şöyle Marmara'yı, güneyini boydan boya gezdik. Yaptığım ettiğim çalışmalarda şunu gördüm. Bir, e, Sinekçi fayı dediğimiz fayın üstünde ya da Mustafa Kemal Paşa kısmında herhangi bir aktivasyon öyle böyle veya yok. Hani ikili küçük depremler gelebilir. O normal ama e, bir Bursa, Gemlik, Mudanya açıkları kadar bir aktivite ya da Biga e, kısmı kadar bir aktivite özellikle Sinekçi tarafı ve e, Mustafa Kemal Paşa tarafında yok. Aktivasyonun çoğu gördüğüm kadarıyla e, değerli dostlar e, bir Mudanya kısmı, şu Armutlu Yarımadası çevresi, iki yine e, Biga tarafı ki giderken de zaten aklımda e, iki yer vardı. Bunlardan biri Ee, yine şöyle göstereyim. Birincisi e, Bigaçam fay zonu, ikincisi Sarıköy fayı dediğimiz şu fay. Daha önce de gitmiştim. Hatta e, bu fayın e, bittiği kısma doğru bir Tahtalıköy vardı. Hatta gülmüş eğlenmiştik orada. Tahtalıköy'e gittim diye. En azından tebessüm ettim size. Çünkü gergin gergin bir ortamda yaşıyoruz her şeyi. E, ben derim ki Ahmet Yakut olarak hani bu deprem sonrası şöyle bir kabataslak bakarsak olan bitene. E, Midilli Sakız Adası açıklarına iyi bakmak lazım. Küçük küçük depremler buradan gelebilir. Ayrıyeten yine İzmir, işte e, Manisa Göl Marmara olsun, İzmir Kemalpaşa olsun, Ödemiş olsun, Kiraz olsun. Şu üçgen e, ufak ufak depremler, atraksiyonlar yaşayabilir. dört nokta bir, dört nokta ikiyi geçmeyecek. Ama Ege'deki hareketler ister istemez e, hani dört küsürlük e, depremlerde birlikte getirebilir. E, dediğim gibi hani Midilli etrafı ve e, Sakız Adası çevresi iyi bakılması gereken yerler arası. Peki Marmara depremi geliyor mu? Bu deprem Marmara'yı tetikler mi? E, yanlış anlamayın. Amacım Naci Hoca'yı eleştirmek değil. Ama e, aynı deprem için bir farklı bir farklı konuşmak çok farklı bir şey. Evet, Marmara'da bu deprem olacak. Marmara'da hep diyoruz. Marmara'nın orta kısmı e, hani büyük bir deprem yaşayacak yer. Hatta şuradan göstereyim. Özür dilerim. Şuradan göstereyim arkadaşlar. Evet, önemli bir yer şu orta kısım. Evet, önemli bir yer şu e, Kuzey Anadolu fayının güney kolu ki bunları ben size tek tek e, tarihsel olarak da gösterdim. E, ama e, hani burada Biga'da, Sarıköy fayında tabii ki beş buçukluk, altılık depremler illaki olacaktır. E, öyle söyleyeyim ben size. Şu an umarım yayın iyidir. E, yayın nettir. Ben de bir taraftan açayım kendi yayınımı. E, bunun dışında ne var? Arkadaşlar özür dilerim, bir dakika bekleteceğim. Şu yayını en azından Hı. şuradan sağlam bir şekilde göreyim diye. Ee, bunun dışında söyleyeceğim şu an için Marmara ile alakalı e, diyeceklerim bunlar. D N S'e e, teşekkür ederim desteğiniz için. Allah razı olsun. Ee, Marmara ile alakalı çok sual var. Tabii ki herkes kendi görüşünü, kendi iddiasını ortaya koyabilir. Eyvallah. Ee, Bursa kısmında fay bulundu. Eyvallah. bin sekiz yüz elli beşte şu kısım, e, özellikle Bursa içinden geçen işte Bursa fayı e, konuşuldu edildi. Ama e, bir kez daha dediğim gibi arkadaşlar, e, Marmara'yı ilgilendiren şu orta kısım Kumlugaz açıkları dediğimiz yer, e, şu e, güney kolu, yani M K C'den başlayıp İznik Gölü'nün güneyinden Gemlik'e kadar uzanan kol. E, ayrıca şöyle de söyleyeyim arkadaşlar, e, doksan dokuzda kırılan şu sarı kısım doksan dokuz e, depreminde kırılan kısımlar. Hani herkes adalar fayını falan diyor ama şurada Yalova önünde özellikle göstereyim. Şu Armutlu Yarımadası çevresinde şurada şuraya uzanan yine takribi olarak buraya transfer fay olarak görünen bir fay daha var. Burada yok gibi duruyor ama e, burası da Armutlu Yarımadası da en azından önemli. Arkadaşlar selamlar, iyi yayınlar Ahmet Bey kardeşim. Bolu'da bugün üçlük deprem oldu. Buraya Bolu hareketlenebilir, de, hareketlenebilir demiştiniz sanırım. Geçenlerde düşüncem aynı, dört nokta bir dört nokta iki geçmez. O depremler olması gayet e, normal demiştim değerli kardeşim. Evet, hatırlıyorum bu söylemi. Bu arada aramıza katıl butonuyla katılanlar, gelenler hoş geldiler. Sefa getirdiler. Bir kez daha söyleyeyim. Buradaki deprem bin dokuz yüz on ikide kırılan ve Marmara Denizi'nin içinden Tekirdağ'dan geçen, devam eden ta şu Yunanistan'a kadar, hatta şurada uydu görüntüsüyle göstereyim, uzanan fayın üzerinde meydana gelen deprem arkadaşlar. Yeni gelenler için bir kez daha söylüyorum, bir kez daha gösteriyorum. En azından herkesin anlaması babında. Ee, buradaki kısım özellikle iki bin on beş, işte pardon iki bin on dört Mayıs'ında burada yaşanan altı nokta dokuzluk deprem sonrası, bakın buradaki kırılmaların hepsini tek tek görebilirsiniz. Ya bu depremlerin olması gayet normal. Şarköy'de bir deprem beklemem ama açıklarda evet kırılmayan yer vardır. Şu yakınlaştırayım arkadaşlar. Burada beşlik, beş buçukluk, belki altı nokta bire varacak. Hani fay ya da fay parçaları kalmıştır. Eyvallah derim. Ama yedilik bir deprem işareti şu an için burada ee, değerli dostlar yok. Ee, Bandırmayla alakalı genel konuşayım en azından. Şimdi Bandırma önünden geçen, Bandırma, Erdek bu kısımlardan geçen faylar tabii ki deprem üretir. Dörtlük, beşlik depremler şu an için üretebilme imkanı var. Ama e, dediğim gibi hani karasal olarak bence bakmak lazım olaya. Çünkü e, altı Şubat depremleri ezber bozdu. E, ben derim ki hani Biga, Çan, e, hani buradaki diğer fay, Sarıköy fayı, e, özellikle Marmara Güney'in batısının en önemli e, ve aktif e, kırılmaya hazır faylarından biri. Burası da içinde daha önce söylemiştim. Yanılma sapma dostu altı buçuk ama altı nokta üç altı nokta dört çıkıyor bende Biga tarafı için. Ama e, görünen o ki e, Gemlik e, tarafından Mudanya açıklarında e, şurada Zeytinbağı fayı, fayı vardı. E, bunun açıklarında geçen olan deprem sonrası ben e, bir kez daha söyleyeyim arkadaşlar. Bu yanıltmasın sizi. Ben de öyle bir şey yok demeyin en azından. E, Bu kısım bence daha önemli e, diye düşünüyorum. Bugün ülkemizde altı adet üç ve üstü deprem oldu ve çoğu hissedildi. Irak'ta dört nokta yedi oldu. Bugünlerdeki bu hareket neyin işareti hocam? Teşekkür ederim. Rica ederim. Şimdi arkadaşlar bir kez daha söyleyeyim. Doğusuyla batısıyla bir sallanacağız dedim ki Doğu, İran, Irak sınırı e, sınırlarımız önemli demiştim. Irak'tan gelen depremde ister istemez e, bu saatten sonra hani yeri gelmişken de orayı söyleyeyim. Artık Marmara'yı bitirdim. Şimdi birazdan da Ege'yi anlatırım. E, ben derim ki hani bu saatten sonra Van çevresi özellikle Bitlis, Ahlat bugün sallandı. Ağrı, Doğu Beyazıt, yine Muş, Bulanık bu kısımlar ve Van e, kesimine dikkat etmek lazım. Dikkat etmek lazım derken dörtlük, dört buçukluk depremlerde e, bu kısımdan doğu sınırımızdan gelebilir. Ege ile alakalı söyleyeceklerimi az önce söyledim arkadaşlar. Bir kez daha söyleyeyim. E, Sakız Adası çevresi, Midilli Adası çevresi yani açıkları özellikle e, ve yine karasallık olarak Ege, e, işte Göl Marmara, e, Kemalpaşa, Ödemiş, Kiraz e, bu kısımlar e, da küçük küçük ufak mikro depremler, dört nokta ikiyi geçmeyecek depremler görülebilir. Başka bir yerde başka bir şey var mı? İşte Balıkesir'de bir şey olur mu? Şu an için öyle bir aktivasyon e, açıkçası görmüyorum. E, bunu söyleyeyim arkadaşlar. E, Ahmet kardeşim geç kaldım. Hayırlı yayınlar. Teşekkür ederim. Hocam Malatya'da artçı depreminin devam etmesi Malatya fayının hareketlendirir mi? Ayrıca altı Şubat depreminden sonra artçı sarsıntı iki sene süreci öngörüldü. Bu öngörüyü yapan bendim zaten İlker. E, devam edecektir. Malatya fayının hareketleneceğini şu an için düşünmüyorum. Orada hareketlenmesi gereken başka faylar var. Ee, en azından şu otuz günlük e, kısmından değil de şuradan göstereyim ben size. Daha mantıklı olur. Ee, geçen de söylemiştim. Ee, burada özellikle bu deprem sonrası hani tabii ki Akçadağ tarafında küçük mikro depremler oluyor. Hani e, yine iç kısmında depremler oluyor Malatya tarafında. Ama e, şurada Hazar Gölü e, kısmından başlayıp e, Bingöl merkeze doğru uzanan hani Palu Bingöl arası e, değerli dostlar. E, buralarda hani küçük küçük depremlerin yanı sıra beşlik beş buçukluk depremler göreceğimi söylemiştim. E, su düğünü kısmından e, yine geldi geçen deprem Bingöl'den. E, bunlar olur ama hani Malatya fayı aktif demek şu an uçuk bir söylem e, diye düşünüyorum. Kuşadası için düşüncen ne abi? Mikro depremler devam eder. M K C İznik için düşünceleriniz nedir? Yani orayı daha önce defalarca söyledim. Burada üç tane fay var arkadaşlar. yirmi beş, otuz beş, kırk beş kilometre uzunluklarında üç parça fay var. Ee, buralar tek parça kırarsa yedi küsürlük, hani yedi nokta dört, yedi nokta beş e, büyüklüğünde deprem yapar. Parça parça da kırabilir. İşte altı nokta yedi, yedi nokta bir e, aralığında depremler de oluşturabilir. Parça parça kırabilir. Hani bunu zaman gösterecek ama e, burası karasal olarak e, belki de doksan dokuz kadar önemli bir alan.
Böyle söyleyeyim. Abi Güney Marmara'da sizce deprem ne zaman olur? Onu zaman belirleyecek. Şu an elimde hani böyle aman aman bir veri yok ama olmayacak diye de bir kaydı yok. Dikkatli bir süreç ee, izlememiz lazım diyeyim. Bu aralar Doğu'da bir şey olur mu peki? Doğu bence bu sessizliği hani bana böyle şey yapıyorlar yorumlarda. Hani Doğu olacaktı, bu sene bitmeden Doğu olacaktı. Böyle takıntılı tipler de var. Abi deprem olur. Niye deprem oldu? Deprem olmasa hani deprem olacaktı. Ee, böyle diyen e, arkadaşlar da var. Doğu önemli. Doğu'nun sessizliği önemli. Avrasya tarafı sıkıştırırken, Arap tarafı sıkıştırırken şu ikili e, birleşim noktası Kaf, Daf arası e, hani deprem üretmeye müsait arkadaşlar. Erzincan tarafına konteyner evler yapılmış. Depreme ön hazırlık olsun diye yedi su fayından herkes korkuyor. bin dokuz yüz otuz dokuz depremi gibi bu hat sekizlik deprem üretebilir mi? Yani yedi nokta bir yedi nokta ikilik deprem Erzincan Üzümlü Vadisi'nin güneyine, bakın şuradan bir daha, bak Üzümlü Vadisi burası bakın. Buradan güneyden ee, şu hattı tek seferde kırarsa yedi nokta iki yedi nokta üçe varacak deprem oluşturabilir arkadaşlar. Sayın hocam, olacak bir depremin istasyonunuzda işaret verme olasılığı var mıdır? Her olacak deprem birçoğu işaret veriyor. İstasyon olsun, farklı veriler olsun, manyetizma olsun. Ee, hani bu HAARP yapıyorlar, ediyorlar diyorlar yani böyle HAARP ya da e, çok büyük bir elektromanyetik gelişmelerde o da yansıyor ama ya keşke kurban olduklarım sadece bu işi yapsam. Hani akşama kadar çalışıyorum. Ara ara elimden geldiği kadar bakıyorum ama e, sadece keşke bu işi yapsam. Sadece bir imzaya bakıyor benim. Hani AFAD'a ya da yetkili bir yere geçmem ama zor. Afyon için büyük bir deprem beklentiniz var mı? Afyon için değerli dostum kimdi o? Elif Kocaman. Ee, değerli kardeşim, Afyonkarahisar, Bolvadin, Akşehir şu fay zonu e, hani önemli depremler üretebilir ki bugünlerde e, geçen de söylemiştim. Aydın Germencik, işte e, şu Sarayköy diye açık açık bunları belirtmiştim. E, hani buralarda e, önemli depremlere gebeler buralar. Ama Afyon için şu an e, ani bir şey olsa beş nokta dokuzu geçecek bir deprem olmaz. Şu an için öyle bir şey olacağını düşünmüyorum. E, Denizli Aydın aralığı, işte Kütahya, Simav, e, Manisa güneyi aralığı biraz daha izlenmesi lazım. Sivas için bir deprem beklentisi yok, hayır. Ya Gürün'de falan olacağını söylemiştim. Hani yapar, üretir arada bir beklentim e, olacağı zaman zaten söylerim arkadaşlar. Farklı bir şey gelmesin aklınıza.
Evet, lafı sözü toparlayayım. Havran, Balya, Balıkesir hattı için ne dersiniz? Ee, bakın oralar da e, önemli hatlar. Oralar da suskun hatlar. E, Balıkesir Gökçeyazı e, fayı olsun. Şu Balıkesir kısmı yine Havran Balya e, fay zonu dediğimiz alan. E, biliyorsunuz bin dokuz yüz kırk dörttü yanılmıyorsam. Bu Edremit Körfezi e, depremi sonrası. Buralar suskun alanlar. beş buçukluk, altı buçukluk, altı nokta sekizlik depremi Havran tarafı, Balya tarafı üretir. Yani Balıkesir için de şu an için hani yedilik bir deprem üretecek, öyle yapacak, böyle yapacak demek uçuk bir iddia olur. iki bin yıldan beri sessiz diyoruz. Evet ama paleosismolojik bir bulgu yok elimde. O yüzden bir şey demek yalan olur. Abi doğuda deprem olmadan batıda deprem beklemiyorum demiştiniz. Bu Güney Marmara için de geçerli mi? Derken hani Marmara komple için geçerli. Öyle diyeyim ben size. Adapazarı için ne düşünüyorsunuz? Adapazarı ile alakalı, yani Adapazarı az önce anlattım. Adapazarı'nın şu güneyi önemli yer. Güney kol dediğimiz. Rica ederim. Varsa bir iki soru da cevaplayayım. Bu arada aramıza yeni katılanlar teşekkür ederim. Ee, süper teşekkür alanlara da teşekkür ederim. Ee, bir kez daha söyleyeyim. Dikkatli bir süreç geçirmemiz lazım her yönüyle. O yüzden elimden geldiği kadar sizleri harita üstünde bilgilendirmeye çalışıyorum ki en azından anlayın. Ee, bugünkü depremin de en azından çözümlemesini bir kez daha söyleyeyim. Ee, hani neden olduğunu bilmeyen arkadaşlar için. Ee, bu depremin merkez üssü burasıydı arkadaşlar. Pardon. Ee, şu kırmızı şey pardon şu e, plaj topu dediğimiz e, toplar e, çözümlemede işe lazım oluyor. E, merak edenler bakabilir. Bu siyahlar, siyah kısımlar baskının olduğu kısım. Beyaz kısım ise arkadaşlar o e, baskı sonrası hani stresin, dağılımın, şiddetin dağıldığı kısım. Özellikle o yüzden Balıkesir'i, işte Çanakkale bu yüzden hani e, şiddetli olarak e, duydunuz ettiniz. Her zaman diyorum fayın karakteristiği, fayın yönü, şiddet dağılımı önemli. E, o yüzden bugünkü dört nokta altılık depremi beşlik, beş buçukluk gibi hissettiniz. Güney Marmara çalışması sonucunda şu önemli dediğiniz nokta nedir? Vallahi şu önemli nokta nedir dediğim husus şu. Ee, şuradan göstereyim. Şu Zeytinbağı fayı, yani Mudanya önündeki depremler, e, beş nokta birlik deprem de zaten burada olmuştu. dört Aralık iki bin yirmi üçtü yanlış hatırlamıyorsam o deprem. Hatta ona da bakalım arkadaşlar. Kafamızda soru işareti kalmaz. En azından doğru bir şey söyleyeyim de doğru bilgilendireyim size. Selmin Hanım teşekkür ederim desteğiniz için.
Ee, evet. Vallahi aklımda o kadar çok deprem var ki. Hakkınızı helal edin. Şimdi bu depreme baktığımızda arkadaşlar beş nokta birlik depreme e, özellikle yayılımına e, ben derim ki işte Armutlu Yarımadası bence buradaki Marmara'daki daha doğrusu e, hani o sırrın esrarengizin e, tek noktası diyebilirim. Yani buradan uzanan o fay burayı da hareketlendirebilir Kurşunlu'ya doğru. Yoksa Gemlik'e de gidebilir. Şimdi böyle bir ünlem koyalım buraya. Estağfurullah. Rica ederim. Diyeceklerim bu kadar. Umarım Marmara ile alakalı iyi ya da kötü bildiklerimi size gerçek manada anlatabilmişimdir. Umarım her yayın sonrası Marmara'da şunu denmiş, bunu denmiş e, diye hani en azından bundan sonra biraz daha az soru alırım. E, teşekkür ederim Spika. otuz üç T L'lik bir destek verdi. Ha, bu arada arkadaşlar bilmiyorum oldu mu, bir daha bakayım. İnşallah olmuştur. Yok, ben donmuşum burada. Ee, neyse. Var bunda da bir hayır. Ee, bu arada şöyle söyleyeyim değerli dostlar. Hani elimden geldiği kadar ya dokuz yüz kilometrelik yol yaptım. İyi kötü. Bu yolculukta e, Gemlik'teki arkadaşlarım olsun. Sağ olsunlar. Mustafa Kemal Paşa'daki e, arkadaşım olsun. İsim vereyim mi bilmiyorum ama e, Sibel kardeşim olsun. Tuğçe kardeş olsun. Gemlik'te Ali amcalar olsun. Mustafa Kemal Paşa'da avukat e, Gökhan kardeş olsun. Biga'daki dayılar, teyzeler olsun. E, <laughs> köyler, hani dayılar, teyzeler. Çanakkale'deki Hülya abla olsun. Tanıdığım, tanımadığım herkese çok teşekkür ederim. dokuz yüz kilometre yol yaptım. İyi ki de yaptım. Çok güzel insanlar tanıdım. İyi ki varsınız. Yani ben bunu insanlık için yapıyorum. Farklı şeye çeken olur. Olmaz. Zaten beni tanıyan az çok tanıdı. Kimseye de anlatmama gerek yok. Ee, elimden geldiği kadar hani izin günlerimde, tatillerde böyle farklı farklı yerlere gitmeye çalışacağım. Ee, hem S M A'lı çocuklar için hem farklı projeler için hani desteklerinizi de buradan verirseniz hem de yola giderken en azından e, yolda e, hani kullanmam için buradan desteklerinizi esirgemezseniz çok ama çok sevinirim. Kimseden bunun dışında bir beklentim yok. Allah da nasip etmesin. Diyeceklerim bunlardan ibaret. Hoş kalın, hoşça kalın. En güzele, en hayırlıya Allah'a emanet olun. E, Cumanız şimdiden Cuma gününüz mübarek olsun. Hafta sonunuz da hayırlı uğurlu olsun. Depremsiz nice günlerde görüşmek dileğiyle inşallah diyelim. Hepinizi Allah'a emanet edeyim arkadaşlar. Sağlıkla kalın, huzurla kalın.